Pilot Garaj Oto Ekspertiz. Reklam.
Böyle gideceğiz yani biz de.
Hı?
Böyle gideceğiz.
O tarafa mı?
Hı hı.
Annemin plaklarında hikayesi olan şeyler.
Otomotiv Gazetecileri Derneği, Türkiye'nin dijital
Gelecek Ekim ayında başlayacağını duyurdu. Kayseri'nin Pınarbaşı ilçesinde Şahin Avcılığı yaptığı tespit edilen iki kişiye yetmiş bin T L idari para cezası uygulandı.
yüz yirmi üç numara. yüz yirmi şurası. Bura.
Eski eşi Amber Heard'a açtığı karalama davasını kazanan ve yeni film projeleriyle kariyerinde yepyeni bir sayfa açan Johnny Depp, uzun yıllardır marka elçisi olduğu Dior'la anlaşmasını yeniledi. Amerikalı şarkıcı Britney Spears, müzik kariyerinde uzun süren sessizliğin ardından dünyaca ünlü İngiliz müzisyen Elton John'la düet yaptı.
Geri döneceğiz bu arada burada.
Hold Me Closer adlı düetin çıkış tarihi